Minecraft Live'a sayılı günler kaldı ve bu da Mob Vote'un da başlaması anlamına geliyor. Ve geçtiğimiz gün Minecraft kendi kanalına bir trailer atmıştı. Ve bu trailerda Jeb, Agnes ve Wu bir gemide yolculuk yapıyorlardı. Ve o yolculuk bir yere bağlandı. Ve bu sayede Mob Vote'un ilk mobu belli oldu. Ayrıca kendisi Mob Vote'a katılacak ilk hayvan olma özelliğine sahip. Yengeçler mangrove ormanlarında spamlanacak yeni bir hayvan türü. Bu arada yengeç modeliyle dalga geçmeyin. Hiçbir yerde bir yengeç modu bulamadığım için 10 dakika içerisinde kendim modellemeye çalıştım. Benzetemedim tabi. Bunu yengeç olarak varsayın arkadaşlar. Ya bu bir yengeç. 10 dakikada yapınca böyle oluyor. Yani hiçbir yerde modu yoktu arkadaşlar. Gerçekten yani. Bir tane bulmuştum, onu da kuramadım. Beceremedim. Neyse anlatayım. Yengeçler mangrove ormanlarında spamlanan yeni bir hayvan türü olacak eğer seçilirlerse. Ki zaten bence bu mob vote'da da geçen mob vote gibi en pasif olan mob seçilmeli. Yani oyunun dengesini büyük ölçüde değiştiren bir mob istemiyorum. Bu arada geri geri yürüyor. Onu da hatalı yapmışım, Allah'ım ya. Tabi hatasız versiyonunu eğer ki seçilirse göreceksiniz. Ama ben pek beceremedim. Ve bunları öldürünce yengeç pençesi düşüyor. Böyle bir şey. Bunu da ben yaptım. Peki bu ne işe yarıyor? Yiyecek falan bir şey değil. Bu oyunun mekaniğini değiştiren bir şey. Ama iyi yönde. Bildiğiniz gibi Minecraft'ta blok yerleştirme sınırı var. Mesela ben buradan bir blok öteye koyabiliyorum. 2 blok öteye koyabiliyorum. Bu şekilde gidiyor. 4 blok fakat 5 blok öteye koyamıyorum. Ve bu yengeç pençesi de tam burada işe giriyor. Eğer ki ben bunu alırsam blokları daha da uzağa yerleştirebilirim. Mesela 4 blokta kaldım ya. Ben bunu alırsam buradan tam yerimi değiştirmeden bakın. Şu anda yerimi değiştirmek zorundayım çünkü bunu kodlayamadım. Sadece görüntü olarak var. Çalışmıyor. Zaten nasıl çalışacağını da anlamadım. Bir eşyayla nasıl bunu aynı anda kullanacağız bilmiyorum. Ama bunu elime aldığım zaman sanırım 5 bloğa hatta 6 bloğa kadar koyabiliyorum. Tabi ne kadar olduğu gene Mojang'a bağlı. Belki bir bloktur, belki 5 bloktur bilmiyorum. Ama bu işe yarıyor. Ve yengeçler Minecraft Live'da Mob Vote'a katılacak ilk hayvan olma unvanını sahip. Kurbağa falan diyeceksiniz ama onlar Mob Vote için değil, Biome Mod için. Diğer moblar da 4 Ekim ve 5 Ekim tarihlerinde açıklanır büyük ihtimal. Gün gün açıklıyorlar. Ve ondan sonra Minecraft Live dönemine kesin olarak gireriz. Yengecin başka bir özelliği yok ama ben pek sevdim. Özellikle şu kendi yaptığım dokuya hayran. Ne kadar güzel. Bu arada oy kullanma süresi başladığında kanaldan duyuracağım. O yüzden kanalı takip etmeyi unutmayın ve Minecraft Live hakkındaki gelişmeleri de size aktaracağım. Yani kanala abone olursanız sevinirim. O zaman yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.